Evet kardeşlerim, işte gördüğünüz gibi Clash Royale oyunumuz, gördüğünüz gibi e, savaş şimdi savaşacağız ama e, savaşmadan önce e, bir konudan bahsedeceğim. E, ya akşam ya da yarın e, Brawl Stars videosu Muhammed Can Salman'dan geliyor. E, sakın videoyu e, izlemeyi kaçırmayın. Güzel bir video olacak, harika bir video olacak. E, şimdi oyunumuza başlayalım, savaşımıza başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Savaş butonuna basalım. Başladık savaş butonuna ve başlıyoruz. Daha güçlü saldırı için kartları birlikte kullanın. Tamam. Evet. Şimdi önce bunu şuraya ekleyelim. Bunu böyle diyor. Tamam, sıkıntı yok. Ee, biz bu oyunu e, önceden biliyorduk ama biraz değişmiş Clash Royale oyunu. Hakikaten tamam, şunu böyle ekledik. Böyle önce şu iki e, muhafızı öldüreceğiz ve şu krala gideceğiz. Artık kral doya doya öldürebiliriz. Bir ateş topuyla kralın e, olduğu yere vuralım. Hadi vur oğlum. Boom. Tamam. Kralın biraz canı gitti. Çok güzel. Şimdi bak. Krala önce bir ok da atalım. Krala biraz oku da attık. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Hadi dev gelsin. Dev, dev. Hadi gel oğlum. Hadi, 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 hadi. Bekleme. Attık buraya. Şimdi bakın. Onunla vuracaklar ama sıkıntı yok bizim için. Tamam. Oo bak, bizim muhafazlarımızın birisini, birkaç tanesini öldürdü. Şimdi gel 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 gel, çabuk gel. Hadi hadi hadi, doldu ol oğlum. Haydi, dolmadı. Ateş topunu bekleyeceğiz. Ateş topuyla kralın olduğu yere bir kere vuracağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi olsun. Tamam, doldu. Hoppala. Vurduk. Hadi bomba gelsin. Boom. Tamam. Şimdi ok da geldi. Oku da ona bir saldırdık. Tamam, oku da ona saldırdık. Çok güzel. Harika. Şimdi ee, dev gelsin, devi kullanalım. Hoppala. Şimdi bekleyelim. Dev onu öldürebilir mi? Ama dev diğerine doğru gidiyor. O ona doğru gitme ya. Neyse. Silahşör. O bomba daha geldi. Ateş topu çok güzel. Şimdi dolsun o bir bomba. Doldu. Şimdi ona doğru bir ateş. Bom. Çok az kaldı. Şimdi bir tane ok da atalım. Bakın ok da geldi. Doldu ok, iksiri doldu. Şimdi oklar da hazırlansın. Vur. Az kaldı. Çok az kaldı. Eyvah. Eyvah vah vah. Şu okçuları şey yapak. Lan dur. Eyvah. Bakın beni öldürüyorlar. Şu silahşörü de getirek. Hayır. Bizim muhafızlarımızdan birini öldürdü.
Eyvah, tamam tamam tamam. Şimdi şu kralı bir öldürek. Öldür şunu. Ya sen ölmüyor musun kralcık? Hoppala, kral öldü be. Güzel bir şeyle kazandık, kralı yendik. Çok güzel. Eğitimci Memo, kraliyet eğitimleri. Ee, sen şu anda klanım yok. Ama tahta kazandık, yani tahta sandık kazandık. Çok güzel. Ee, ve e, şimdi bir tane geldi. Ee, beş saniye. Kilidi açalım. Hoppala, bakayım ne çıkıyor. Altın. Ok yükseltmeyebilir milyonlar. Prens. Çok güzel. Prens de yağlı artı bir. Şimdi şurada profilime bakarsam. Ee, profil oyuncu profilime, evet, şimdi isim değiştiriliyor mu acaba? Şu beşe olsun. Yok, boş ver. Bu şeymiş, tamam. Ee, buradan buna bakalım. Ee, ateş topunu yükseltebilir miyiz? Yükseltelim milyonları. Hoppala. Tamam. Bunu da yükseltelim. Çok güzel, yükselt. Oklar, oklar da yükseltildi. Tamam. Güzel. Şimdi bakalım. Bir savaş bakalım nasıl olacak. Güzelce bir de olsun. Harika, bakalım daha güçlü bir rakip karşısında ne yapacaksın? Olsun. Biz güçlü de olsak prensi alalım buraya. Hop. Atlı prens. Oo, arkadaşlar prens harika veriyor. Resmen adam dünya. Bakın kralı öldürürsek ama bizim için bir avantaj. Hadi. Yes, kazandık. Bu kadar. Bu kadar. Prens gerçekten çok güzel oynadı. Ee, eğitimci Hans. Gerçek biriler şu anda hala yok. Ama sıkıntı yok. Ee, evet bakın şimdi başladık. Aramızı e, tabii ki de her zamanki Kenan. Her video. Tamam. Ya biz biliriz ya. <laughs> Tamam. Şimdi. Evet. Buraya bakalım. Rol haberleri, esport. Ve bir elmasımızı daha kullandık. Bakalım ne çıktı, altın. Okçular. Ateş topu yükseltmeyebilir lütfen. Harika.
Lütfen ve lütfen diyorum. Ee, bu oyundan daha çok güncelleme gelse gerçekten daha harika olur. Ve ee, şimdi bunu diyorum. Ee, yine savaşa başlayacağım. Savaşa başlamadan attığım video like atarsanız ee, ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi Muhammed Cansın sana da e, Salman'a da abone olursanız çok sevinirim. Benim sevdiğim yeğenim arkadaşlar ve doğru, bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi yeğenim. Şöyle bir şey var. E, onda e, şu anda kanalıma bir abone doğru gitti. on bir abone oldu. E, daha çok gideceğiz. Yani onun e, bizimle bir ortaklaşa kanalımız yok ama e, sadece böyle bir şey çek. Aynı Takla King Apollo gibi mesela bir videonda bir kanalında e, bir video savaşa geçelim yine. Ya. Sıra son aşamada. Evet, ne aşamasıymış? Tamam. Şuradan geldi bir tane. Şuradan da gel. Tamam, oklarda ben ne yaptım ya? Oku yeni yere attım. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Prens. Prenscik. Ya yani öldürürsek artık muhafızları dölüyor. Ola. Şimdi devi de bekleyelim. Bak geldiler. Dolsana devim. Tamam, doldu. Dol. Tamam, çok güzel. Bak prens geldi. İşte sevdiğim bir şey. Prens. Prens bilirsin bu işi. Hadi bakalım. Hoppala, o, o, bu hangisi can çok götürüyor? Eyvah. Tamam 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 prens, tamam prens. Saldır saldır. Eyvah. Öldüler. Hayır. Hayır. Yok, izin verme. Yo yo yo. Hadi hadi hadi. Şunu da öldürdük. Hadi ya. Eyvah, prensi de öldürdü. Hadi alev topu görürüm senden. Kralım öldürmesin. Tamam, o da öldü. Boom. Tamam. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Dol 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 dol. Eyvah, bak bu geldi. Sen kime saldırıyorsun he? Hadi bakalım kralım. Kralım onu öldür. Hadi. Az kaldı. Eyvah. Hadi bakalım. Let's go. Evet, bir vuruşta o da bir vuruşta o da. Arkadaşlar şu şunlar çok can götürüyor ya. Hakikaten. Lan sen kime saldırıyorsun? Hadi. Prensim öldür onu. Tamam. Geldi sen de.
Of. Of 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 of. Sen de ölmez misin kral? Kral öl kral. Yeter. Sen ne inatçısın ya. Hadi vur. Bom. Kral sen ne inatçısın kral. Eyvah. Hadi ya. Lan şu devi ortaya çıkar. Let's go. <laughs> Silah şehri öldü. <laughs> İşte bu kadar. Eğitimci Muro. Buna gerçek mi mi? Bilmiyorum ama gerçekten de e, oynayabiliriz. Hiçbir şey olmaz. Yok, şunu çarpıya verelim. Ee, yine arenaya ulaşıldı. Sandık hazırlama. Tamam. Tamam. Anladım. Sıkıntı yok. Savaş rakip bulundu. Rakip Türk hani emoji Goblin Stadyumu. Ona bir emoji atak. Şimdi hazır mıyız? Hazırız. Let's go. Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar beni resmen öldürüyor. Yok, izin verme kardeşim. Top al. Oraya at. Bom. Tamam, o da öldü. Çok güzel. Şimdi bakın bizim bir kulemizi öldürdü. Allah'ım ne yapacağım? Bakın muhafız bekliyor, biz de bekleyelim ki. Bakın prensi orta. Oh my god. Hiç güzel değil. Bak bu dev çok güçlü geliyor. Hadi öldür onu kral. Hadi. Hadi şimdi benim devimi yenebilir misin? Boom. Sen ölmedin mi? Ölür müsün ölmez misin? Bakın krala bir tane ok atalım. Şşş, boom. Tamam, biraz can gitti. Eyvah. Şimdi o da bombanı çıkardı. Ateş topunu alalım. Hadi let's go. Şimdi hadi. Yani boom. Canım çok az gidiyor ya. Tamam, kızgın şekilde yapalım. Al şu şövalyeyi. Şövalyeyi. Eyvah. Arkadaşlar bu ne? Goblinlerimizi de çıkaralım. Biz de goblinleri de çıkaralım. Eh, öldük.
Öldük ya, öldük. Of, bunu kaybettik. Bu maçı kaybettik maalesef. Ee, rakibimiz Dulihal. Gideriz onu. Ee, ya ben böyle bir şanssızlık hiç görmedim. Şimdi yüzde yüz olsun bu, tamam. Bakalım rakipler başka nasıl oluyor. Evet, yeni bir rakip çıktı. Ee, Goblin Stadyumu. Of, rakibimiz iyi oynarmış kesin. Şimdi eyvah. Bakın sen o muhafızları ne yapıyorsun? Gönder onu da. Gönder. Yok hayır, öldürme öldürme ya, yeter ya. Tamam, o da öldü. Çok güzel. Bakın ateş topu gelirse çok güzel. Bakın prens. Hadi prens onu öldür. Hadi. Yes, bu da gitti. Ateş topunu o tarafa atalım. Bombastik. Hadi. Hadi kral ölüyor. Ölüyor. Hadi. Haydi haydi haydi. Bu prensi de o tarafa attık. Tamam. Prensimizi o tarafa attık. Arkadaşlar zaten artık yapacağı bir şey yok kesin onun. Oo, gönderiyorsun ama az kaldı. Kral ölüyor. Heh. Kazandı. Ne oldu? Antrenman bu taraftaki kazandı. E, hiç sıkıntı yok. Gümüş sandık aldık. Oh. Yes, okay. Güzel. Gümüş sandık aldık. Çok güzel. Şimdi devam edeceğiz. Ee, daha iyi. Ve gümüş sandık doksan dakika, hemen açalım. Hadi bakalım ne çıkıyor? Altın. Mızıklı goblin. Tamam, şimdi bakın bunlar yükseltildi. Ee, savaş nasıl oluyor? Savaşa başlayalım. Rakip aranıyor. Rakip aransın çok güzelce. Ee, bakalım nasıl olacak şimdi. Oh my god. Goblin. Kimmiş? Kleso. Çıkaralım şuradan prensimizi. Savaşçımızı da çıkaralım. Bakın krala saldırırsa kral ne yapıyor? Oo. Hayır. Şunu bak. Bakın. Bakalım kaç darbe atıyor. Birdenbire. Bombastik. Boom. Söylüyor.
Lan sen kimsin? Lan düşman gerçekten saldırın ki onlara ki gelsin. Haydi haydi belanı versin senin gibi. Çok güzel saldırıyor ha. Prens öldür oğlum. Hadi. Bak bak bak. Hadi bak, kral öldürüyoruz. Çok vur oğlum. Hadi vur goblin dev mi? Devan mı? Hadi o bak. Bak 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 bu kadar. İş değil mi? Çok az kaldı. Oku da taksak. Yes. Okey. Öldürdük onu. Çok güzel. Bakın iki iki üç de aldık. Biraz heyecanla geçti arkadaşlar. Bir savaşta herkese video sonlandıralım bu kadar. Ee, başka Bilmişim. Bunu seçelim. Yok şu. O sandığa bastığımda oldu gibi. Ee, işte bu kadar. Şimdi savaşta yapalım ve videomuzu bitirelim. Ee, bu inşallah videoya çok like gelir. Clash ve rakip olarak e, Lucas. Bak. Bomba. Canı gitti. Baksana saldırıyorsun. Oo, harika. Ya şu uzun dilli var ya. Şu devi şunlara karşı çıkarırsan. Gel devim. Ya ama dev. Sen dolana kadar ben şu rol kral şu şeye getirirsem. Oo, çok kötü saldırıyorlar ya. Çok kötü saldırıyorlar. Bekle. Ya sen kimsin? Şu goblinleri bir alarak. Hadi goblinler öldür onu. Tamam goblin. Yok ya, internet bağlantısı sıkıntısı. Şu anda tamam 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 tamam. Oh. Oh oh oh. Tamam, onu da öldürdük. Çok güzel. Hadi. Ya sen dilli misin, dilsiz misin? Yok tamam, şunu o konunun üstüne atarsak. Bombala. Aferin, o da öldü. Tamam tamam tamam. Şunu alsak. Şunları. Arkadaşlar ilk önce karşıdakilerini öldür. Şey yaparsak çok güzel olur ya. Şu an o birimizden birini öldürdü. Çok güzel. Şunu şuraya tak. Bakın onların bir tanesini öldüremedik bile ya.
Yok. Öldür onu. Öldür olduk onu. Bakın şu karşıdakilerini öldürürsek mesela. Tamam. Çok güzel. Eyvah. O da getirdi bir muhafazını. Şu anda çok kötü durumdayız. Goblinler de gelsin. Minyonlar da gelsin. Ya hayır, izin verme. Oh. Oh oh. Şunu öldürürsek karşıdakini öldüremedik. O öldü. Düşman ikide iki, biz de ikide iki yaptık. Şu anda hayır hayır hayır, hayır. Çok az kaldı canımız. Öldürme onu. dört üç iki bir. Hayır. Son anda. Son anda. Of ya. Hmm. Bugünkü videomuz bu kadar. Videonun devamına gelmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve hatta videoya like atmayı çok sevinirim. Hoşçakalın.